Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi pazarlar diliyorum. Bu hafta da tekrar sizlerle beraberiz. Ne yapacağız? Geçen haftalarda yaptığımız gibi bu pazarda yine uzun vadede yatırım yapılabilecek hisseleri tespit etmeye çalışacağız. Yani burada uzun vade derken minimum 3 ay gibi düşünmenizde fayda var. Süreyi hissenin yapısına göre bir seneye de çıkarabilirsiniz. İstiyorsanız 3 sene, 5 seneye de çıkarabilirsiniz hissenin gidişatına göre tabii ki. Burada biraz karar sizin. Ne yapalım? Videoya başlamadan evvel videoyu beğenirseniz, yorumlarınızı yaparsanız ve kanalı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Destekleyen herkese şimdiden tek tek teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle yapalım. Biliyorsunuz bu taramaları nereden yapıyoruz? F-Ray Scoring üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. F-Ray Scoring'de bir üyeliğimiz var. Burada portala giriş sağlıyoruz. Portala giriş sağladıktan sonra bakın burada bize bir panel geliyor. Bu panel üzerinden biz neyi sağlayacağız? Kontrolleri sağlayacağız esasında. Nereden? Filtreleden arkadaşlar. Şimdi filtrele ne demek? Aslında son dönem gerçekleşen bilançoya göre bakıyoruz. Belirli filtreler koyuyoruz ve o filtrelerden geçebilen hisseler bizim önümüze çıkmaya başlıyor. Ne gibi arkadaşlar? Hemen mesela şöyle yapalım. Buradaki gösterge sayısını 10'a çıkaralım ve şununla başlayalım arkadaşlar. Diyelim ki şirketlerin net kar marjı %20 ve üzeri olan hisseleri getir diyelim. Net kar marjı, yani bu şirketler arkadaşlar bakın 473'ten ilk filtreyi koyduk. Sayı kaça düştü? 158'e düştü arkadaşlar. Ne yaptık? Dedik ki karlılığı %20 ve üzeri olsun. Tamam, bu güzel. Bir de öz kaynak getirisine bakalım. Burada da yine diyelim ki %20 ve üzeri olsun. Yani burada genelde faiz üzerinde bir öz kaynak getirisi istenir ya da enflasyon üzerinde bir öz kaynak getirisi istenir. Buna da yine biz ne diyelim? %20 ve üzeri diyelim arkadaşlar. Bakın rakam tekrar biraz daha düştü. Nereye? 146'ya düştü arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bir sonraki yapacağımız şey şu olsun. Uzun dönemli finansal tabloları incelemiş olalım. Birkaç tane tıkla sadece. Nedir? Son 3 yılda her çeyrekte pozitif net kar açıklayan şirketleri getir diyelim. Diyelim bakalım kaç tane? 62'ye kadar düşürdük bakın. Son 3 yılda sadece net kar değil, faaliyetlerden elde edilen vergi öncesi karlar da ne olsun? Pozitif olsun diyelim. 62'den 52'ye düştü. Devam ediyorum. Son 3 yılda her yıl Bu şirketler satışını arttırsın diyelim. Yani istikrarlı şekilde satışını arttıran şirketleri bana getir diyeyim. 52'den 39'a düştük. Bakın gitgide düşüyoruz. Ve son 3 yılda her yıl net karını, şimdi pozitif net kar alıyordu her çeyrekte ama bir de her yılda net karını arttıran şirketleri getir diyelim. Bakın 34'e kadar ne yaptık arkadaşlar? Hisse sayısını düşürdük arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine gidelim. Bir de şöyle bir analiz yapalım. Sektörle kıyaslayalım. Diyelim ki yıllık satış büyümesi, yani atıyorum bu sene 100, geçen sene 100 satmıştı şirket. Bu sene 120 sattı. %20 büyüttü satışını. Sektörde %10 büyüdü. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şirket sektörün üzerinde satışını büyütmüş demek. İşte biz bu şirketleri istiyoruz. 34'ten bakalım kaça düşecek? 23'e düştü. Öz kaynak getirisi sektör ortalamasının üzerinde. Az önce öz kaynak karlılığı %20 üzeri istemiştik. Burada da öz kaynak karlılığı sektörün üzerinde olan hisseleri getir diyelim. Getirsin, 21'e düşürdük. Gitgide azaltıyoruz bakın. Net kar marjı, yani dipte kalan karlılığı şirketin sektörün üzerinde olmasını istiyoruz. Yani daha karlı işlemler satışını daha fazla arttırıyor ama net karı da daha yüksek olsun. Daha iyi bir şey olabilir mi? Olamaz. Cari oranı sektörün üzerinde, yani nakit sıkıntısı olmasın. Bakın 21'den 16'ya düştü. Ve kaldıraç oranı, yani borçluluk baktığımız zaman sektörün altında olsun diyoruz. Burada da sayıyı kaça düşürdük arkadaşlar? 5 tane daha kriter ekleyerek 15'e kadar düşürdük. Şimdi bayağı zaten bir şey ekledik. Yani karlılık, öz kaynak karlılığı, FAVÖK artışı, yıllık satış artışı, sektöre göre daha iyi performans gösteren firmalar derken 11 tane kriter ekledik. Şimdi 2 tane kriter daha ekleyeceğiz. Bunlardan birisi, diyeceğiz ki arkadaş bu şirketler gayet iyi gidiyorlar. Son 3 senede işte her sene satışını arttırıyor, karlılığını arttırıyor, sektörün üzerinde büyüme elde ediyor, cari oranı, nakit durumu daha iyi, borçlanma durumu çok daha iyi sektöre göre. Bütün bunları yapıyor ama bana bir de temettü versin ya bu şirket diyelim. Yani onu da %2 verimlilikle versin diyelim. Bakalım kaça düşürdük? 10'a düşürdük. Bakın arkadaşlar. Sayı gitgide düştü. Bir de gidelim PEG oranına bakalım. Bu çarpanlardan bir tanesidir. Daha önceki haftalarda hep FK, PDDD ve FD FAVÖK kullanmıştık. Şimdi bir de gidelim PEG'i kullanalım. PEG'de beklenti şudur arkadaşlar. Şirketin PEG oranının 1'in altında olmasını isteriz. 1'in altında olmalı ki o şirket fazla değerlenmemiş olsun. Ama biz biraz daha abartalım ve diyelim ki 0.1'in altında olsun. En az da değeri 0 olsun. Bakın arkadaşlar.
6 tane firma önümüze geldi. Neleri koyduk? Çok kısa tekrar edeyim. Dedik ki bu şirketlerin net kar marjı, dipteki karlılığı %20 üzeri olsun. Öz kaynaklarının en az %20'si kadar ne yapsın? Karlılıkla çalışsın. Ondan sonra dedik ki sektörün üzerinde büyüme, satışta büyüme, net kar marjında daha büyük olsun dedik. Cari oranı daha iyi olsun, kaldıraç oranı daha iyi olsun dedik. Ondan sonra ne yaptık? Uzun dönemli dedik ki her çeyrekte kar elde etsin, FAVÖK elde etsin. Yani sadece kar değil, faaliyetlerden gelen kâra da baktık. İşte atıyorum her yıl satışını arttırsın, son 3 yılda satışını arttırsın gibi kriterler ekledik. En son 2 tane kriter daha ekledik. PEG ve temettü verimliliği arkadaşlar. Yani dedik ki bu şirketler bir de bize temettü versinler ve PEG rasyosu da %0,1'in altında olsun dedik ve 6 tane hisseye kadar indirdik. Şimdi gideceğiz. Bu 6 tane hisseyi şöyle bir hızlıca ne yapacağız arkadaşlar? İnceleyeceğiz. Sonra bu 6 hisseye de gideceğiz. Bir puan veriyor olacağız. 10 üzerinden bir puan veriyor olacağız arkadaşlar. O puana göre de aslında biraz daha <clears throat> çok pardon, bu 6 hisseden hangileri daha kıymetli, hangileri daha güzel sonuçlar elde edebilir onu görmüş olacağız. Evet, AKMGY ile başlayalım. FK oranı 3.94 oldukça iyi, ana sektörün altında. PDD'de hakeza aynı şekilde. FD FAVÖK biraz yüksek ama alt sektörün de altında. Yani FD FAVÖK'ten biz puan kıracak olursak şöyle düşünebiliriz. Buradan 2 puan aldı diyebiliriz değerleme çarpanlarından. Sonra gidelim genel skoruna bakalım arkadaşlar. Aslında genel skoru verimlilik haricinde gayet iyi. Verimliliği biraz iyileştirirlerse çok daha iyi yere gelecek. Yani buradaki 4 puanın 3'ünü AKMG'ye aldı arkadaşlar. Şimdi gidelim finansallarını şöyle bir inceleyelim. Ve bu sene 6. ay itibariyle, 2. çeyrek itibariyle finansallarında da ne durumdaymış bir bakalım. Yıllık trendi sektörün üzerinde arkadaşlar ama çeyreklik trendi sektörün altında pozitif. Çeyreklik trendi sektörün çok altında pozitif ama çok altında. Burası da çok altında sayılabilir. Buralar da çok altında. Yani aslında sektör kıyaslamasında AKMG'ye son dönem açıkladığı çeyreklik ikinci çeyrek bilançosuyla 6 puandan 1 puan alabildi. Aslında ivmeleri pozitif ama sektördeki potansiyel daha yüksek. Buradan da 1 puan aldığını düşünürsek 10 üzerinden 4 verdik AKMG'ye arkadaşlar. AKMG'yi kapatalım. Neye geçelim arkadaşlar? Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yani ALGYO. Bakalım gayet iyi, yani 2.12 FK çok düşük.
PDD'de 1 çok düşük, gayet iyi. FD FAVÖK yüksek arkadaşlar ve burası bize ne söylüyor? Sektörün de üzerinde. 3 üzerinden 2 puanı buradan aldı. Ve buradan da yine verimlilik dışında gayet iyi puanlar. Verimliliği biraz arttırırsa çok daha iyi yere gidecek. Genel skoru 3 üzerinde. O yüzden 4 üzerinden 3'ü biz ALGYO'ya verdik arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Finansalları bir inceleyelim. Bakın arkadaşlar, yemyeşil bir tablo görüyoruz. Sadece burası birazcık çeyreklikteki net kar sektörde %545'miş. Burada da %487. Yani ben buradan da puan kırmanın çok adil olacağını düşünmüyorum böyle bir net kar baktığımız zaman. O yüzden ki zaten bakın %461 ile zaten esas faaliyetlerdeki karlılık sektörün çok çok üzerinde. Bizim için sürdürülebilir alan burası arkadaşlar. O yüzden ben ALGYO'ya şöyle yapacağım arkadaşlar. Buradaki 6 puanın 6'sını da vereceğim ve toplamda 10 üzerinden 9 puanı ALGYO'ya veriyor olacağız arkadaşlar. Gayet güzel bir şirket tespit ettik diyebiliriz uzun vade için. Evet, Çimsa'ya bakalım. FK'sı bakın arkadaşlar 7.74 gayet kabul edilebilir bir seviye, sektörün altında. Her şey okey. 3.95 okey, sektörün altında. 17.78 biraz yüksek, sektörün üzerinde. Yine 2 puan buradan verdik. 3'ün üzerinde mi arkadaşlar? Evet, üzerinde 1 puan da buradan verdik. Çimsa içinde bizim puanımız 4 üzerinden 3 oldu. Şimdi gidelim. Her zaman diğerlerinde olduğu gibi bir finansallara bakalım. Yeşilleri göreceğiz mi? Bakın burada altında, burada da altında arkadaşlar. 4 tane noktada, yani çeyreklik satışta sektörün üzerinde. Çeyreklik esas faaliyet karında yine sektörün üzerinde. Yıllık olarak baktığımızda yine sektörün üzerinde ve net kar trendinde yine sektörün üzerinde. Ama yıllık net karda sektörün geçen seneye göreki büyümeye baktığımızda biraz altında kalmış. Buradan da arkadaşlar 6 üzerinden 4 puanı verdik. Çimsa'ya toplamda ne oldu arkadaşlar? 10 üzerinden 7 puanımız oldu Çimsa için. Evet, Ege Profil'e bakalım. Yani EGPRO'ya. FK'sı 12.36 bir tık yüksek ama kabul edilebilir bir seviyede, sektörün de altında zaten daha gidecek yolu var. Sektörle paralel kabul edilebilir seviyelerde. FD FAVÖK sektörün altında gayet iyi bir seviyede. Genel skoru 3'ün üzerinde arkadaşlar. Ege Pro'ya biz ne yapıyoruz? Buradan 4 üzerinden 4'ü veriyoruz arkadaşlar. Bakalım finansallarda da 6 puanı alabilecek mi? Ekpro ilk 10 puanlı hissemiz olacak mı? Hayır. Nitekim bakın arkadaşlar, çeyreklik trende esas faaliyet karı biraz düşmüş. Çeyreklik net kar trendinde yine karlılığı biraz düşmüş arkadaşlar. Burada da 6 puan üzerinden 3 puan alabildi ve biz Ekpro'ya ne yapıyoruz? Toplamda 4 artı 3'ten 7 puan veriyoruz arkadaşlar Ekpro için. Evet, gidelim Pagyo'ya bakalım. FK'sı çok iyi. PDDD'si oldukça iyi. FD FAVÖK bir tık yüksek. Sektörün altında. Yani buradan yarım puan verdik diyelim. Hadi yarım puanımız da olsun. Buradan da bir puan aldı. 4 üzerinden 3,5 puanı ne yaptı arkadaşlar? Pagyo aldı. Evet, gidelim bir de finansallarını bir inceleyelim. Biliyorsunuz ALGYO da vardı burada. Evet, burada da baktığımızda altında mı? Altında, altında, altında. Yani burada 3 tane yıllık trend, yıllık da baktığımızda bir önceki seneye göre sektörün üzerinde büyümeleri görüyoruz. Satışta da, FAVÖK'te de ve net kârda da arkadaşlar 6 üzerinden 3 puan da buradan aldı ve toplamda ne oldu arkadaşlar? 6,5 puanı oldu Pagyo'nun. Yani GYO alacaksak uzun vade için ALGYO Pagyo'dan daha makul, daha mantıklı görünüyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Son olarak Vakko'ya gelelim. Vakko'nun FK'sı 952 gayet iyi. PDDD'si 652. Sektörün biraz üstü ama zaten kabul edilebilir bir seviyede. FD FAVÖK çok iyi seviyede. Pardon, şöyle bir bakalım. Yani şöyle, evet, kabul edilebilir bir seviye diyebiliriz. FD FAVÖK tarafında da yine sektörün ortalamanın altında gayet kabul edilebilir bir seviyede. Genel skoru 2.96. Yani kaldıraç, karlılık, büyüme oldukça iyi. Likidite biraz sıkıntı. Ama ben bunu istisnai olarak kabul edeceğim. Vakko'yu 4 üzerinden 4 vereceğim. Çünkü 3 değil 2.96. Yani hani baktığımız zaman yuvarlarsak 3 diyebiliriz arkadaşlar. Bir de finansallara bakalım. Tabii kimsenin aklına şu gelmesin. Benim elimde Vakko yok, onu söyleyeyim arkadaşlar. Torpil geçmiyorum yani. Öyle bir durumda yok, onu da söyleyeyim. Şimdi baktığımız zaman 6'da 6 yemyeşil tabloyu görüyoruz arkadaşlar. Yani ne demek bu? Çeyreklik satış trendi hem bir önceki çeyreğe göre hem de bir önceki yılın ilk 6 ayına göre sektörün üzerinde büyümüş. Çeyreklik esas faaliyet kar trendi yine hem bir önceki çeyreğe göre hem de bir önceki yılın ilk 6 ayına göre yine ne yapmış? Sektörün üzerinde büyümüş ve çeyreklik net kar trendi de hakeza aynı şekilde arkadaşlar. Bu açıdan baktığımız zaman Vakko'ya biz 6'da 6'yı da buradan verip Vakko'ya da bir 10 puan artık verelim arkadaşlar. Bana soracak olursanız bu haftanın En güzel tespiti iki tane Vakko ve ALGYO. Tabii ki bu 6 hisse de gayet pozitif gidiyor, onu söyleyeyim. Zaten filtrelerden elendikten sonra bir puanlama yapıyoruz. Ama bunların da içerisinde bir ek filtreye girecek olursak 6'da 2 ALGYO ve Vakko benim için daha pozitif görünüyor. Ondan sonra ise Çimsa ve Ekpro görünüyor arkadaşlar. Bu haftalık benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşebilmek dileğiyle arkadaşlar.